Merhabalar, Ayvalık'ta ticari gayrimenkulümüzün sunumundayız. Neredeyiz? Karşımız Egem Sanayi Sitesi, Köklü Zeytincilik, İzmir Çanakkale asfaltı. Hemen Sancak villalarını geçer geçmez sağa dönüyoruz. 70-80 metre sonra kendimize ait bir giriş kapımız var. Buradan tır girebiliyor. Solda betonarme bir yönetim binamız var. İçeride 7-8 tane odası var. 1995 yılında imal edilmiş bir mülk, taşınmaz. Burası toplamda 3,5 dönüm arazi içerisinde 3900, 3500 metrekaresine beton atılmış ve bina var. Arka tarafta, sağ tarafta soğuk hava depolarımız var. Bu alanımızın bir kısmı kiralanabilir. Burada bir giriş kapımız var. Mülk sahibimiz kendisi su içecek ticareti yapıyor. Bunları istersek bir alanını bölüp kiraya verebiliyoruz. Örnek veriyorum. Buradan bölüp bu tarafı kiraya verebiliriz. Ya da arka tarafı, yani şu alanı kiraya verebiliriz. Orada giriş kapısını gösterdiğimiz alandan itibaren şurayı kapatıp o tarafı kiraya verebiliriz. Orası yeterli gelmezse buradan bölebiliriz, buradan bölebiliriz. Yapacakları işin boyutuna göre yer temin edebiliriz. Alanımız yaklaşık 1,5 dönüme yakını sundurmayla kapatılmış durumda. Sizin yapacağınız endüstriyel işin nevine göre burayı kiraya verebiliriz. Karşıda da soğuk hava depolarımız var. Arazimiz telle çevrili, güvenli bir bölgede. Başka diyecek bir şey bence yok. Sorular gelirse yanıtlayabilirim. Şuradan bölebiliyoruz. Bu kapıyı mülk sahibimiz kendisi kullanır. Bu kapı açılıyor komple. İçeriği istediğimiz metrekarede bölebiliriz. Arka tarafa doğru da bölebiliriz. Yani 500 metrekare çok rahat kiraya verebiliriz. Bu alan ortak kullanılıyor. Sevkiyat geldiği zaman araçlar kenara çekilir. Tabii ki biz burayı kiraya verirsek biraz daha derleyip toplarız. Şu anda kendimize ait olduğu için çok fazla sıkıştırmıyoruz operasyonu. Ayvalık'tan herkese selam.